Merhabalar arkadaşlar, iyi misiniz? Nasılsınız? Günlük fal yorumu yapmaya geldim. Hadi alalım niyetlerimizi. Canlarım benim, güzel bir fal bakalım birlikte. Hadi neyse halimiz çıksın falımız. Evet, açalım bakalım neler çıktı falımızda. Hadi kollektifin geneline zamansız zamanı olsun. Hmm. Şimdi burada bak. Şurada bir gülen yüz çıkmış. Arkadaşlar, sizin bir sıkıntılı durumunuz var ve bu sıkıntılı durumunuz neyse bu durum birilerinin hoşuna gitmiş. Bak sen sıkıntı çekerken birileri bundan hoşlanmış. Ya U harfi ya O harfi var adında. Bakın burada etrafınızda bir sürü laflar, sözler, arkanızdan konuşulan konular var. Fakat bunların hepsi sizin kulağınıza girecek, gelecek. Hemen burada bak şurada bir gördünüz mü? At, bir atın sırtına binmişsin. Şöyle göstereyim de. Biraz yukarıda kaldı ya, görünmüyor gibi. Burada peş peşe gelen kısmetlerim var. Sanki böyle bunlar deniz atı gibi. Bak şurada ufak bir balığım var. Resmen kafanın üstüne bir talih kuşu konmuş. Çok güzel kısmetlerin peş peşe gelmeye başlıyor. <clears throat> Bakın burada bir iki rakamı çıkmış. iki ve beş rakamı. Ee, belki de ayın yirmi beşi olabilir. Ayın yirmi beşi e, yani önümüzdeki ayın yirmi beşi olabilir arkadaşlar. Çünkü bakın şu şimdiki zamandır şurası. Bakın önümüzdeki ayın yirmi beşi. O, o tarihe bir dikkat edin arkadaşlar. O zaman böyle e, bir değişik bir olaylar çıkmış sizin için. Bak böyle bir, bir şurada bir horoz çıkmış. Çok güzel ses getiren bazı haberler gelecek. Uzun bir telefon görüşmesi yapacaksın. Bak böyle çok karışık kuruşuk ya. Kafan ne kadar karışmış. Çok kafan karışmış. Bak birisiyle de şurada birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. Aynı çizgide ilerliyorsunuz. Aslında birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz. Bak şurada ayaklarınızdan bağlısınız ama şu anda sen şöyle bir durumdasın. Ya giden gider, kalan kalır, ne yapayım? Artık kimsenin peşinden koşamam diyorsun. Şurada bir ev çatısı çıkmış. <clears throat> Bir taşınma olayı gibi ya da böyle bir yenilik gibi bir şey. Şurada bir aydınlık var. Bak burada bir kalp çıkmış. Aslında siz böyle hani şu anda birbirinize sırtınızı dönmüşsünüz ya. Aslında birbirinizi de seviyorsunuz. Güzel ve tertemiz bir kalbiniz var. Bak senin kıymetini bilmemiş olabilirler. Ama bu aranızda yaşanan e, bu şeyler var ya, bu durumlar, bir küs, bir barışık, bunlar seni çok yormuş, yıpratmış. Artık bu tür şeyler yaşamak istemiyorsun. Diyorsun ki yeter ya, gideceksen git artık. Ha, sen böyle dik durmaya başlayınca karşıdaki kişi de biraz kendine çeki düzen vermeye başlayacak gibi görünüyor. Şurada da çok kurnaz birisi var bak. Resmen böyle bir tilki gibi çıkmış. Şurada bir bakar mısınız? Şuradaki gördünüz mü horozu? Çok böyle büyük ses getiren bazı haberler, bazı duyumlar var. Ee, hakkınızda çok güzel gelişmeler olacak inşallah. Bak burada iki katlı bir ev çıkmış. Böyle sanki bahçeli mahçeli bir ev ama çok güzel çıkmış. Sanki böyle <clears throat> bir dahaki seneye gibi bak yaz bitiyor. Bir dahaki seneye böyle çok güzel bir eve taşınacaksın galiba. Çok güzel bir fırsat geçecek. Yani böyle elinize çok güzel bir fırsat geçecek. Evet. Şunlar hep senin kısmetlerin. Ee, resmen kafana talih kuşu konmuş. Çok güzel bir bir yerden gelecek olan çok güzel kısmetlerin var. Ama bu kısmetler var ya böyle peş peşe peş peşe gelecek. Yani böyle bugüne kadar hiç kazanmadığın kadar böyle maddi açılardan zenginlik var sana. Çok güzel paralar kazanacaksın. Ama ne işle uğraşıyorsun bilmiyorum. Artık ne işle uğraşıyorsan böyle o işten çok güzel gelirlerin var. Çok güzel gelirler elde edeceksin. Bak hemen burada <clears throat> şurada yine bir ev çatısı. Şurada bir kuğu, çok güzellikler olacak. Evet biraz sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun ama var ya bunların hepsi düzelecek. Bak göreceksin ki böyle sanki böyle bu iki sene içinde çok bak, bak kaderin yeniden yazılıyor. Bu iki sene içinde böyle hayatını buradan alacaksın, başka bir seviyeye çıkartacaksın ve her şeyi de kendin yapacaksın. Benim telefon gene kendi kendine ve her şeyi de kendi başına yapacaksın. Deve yüküyle kısmetlerim var. Öyle güzel gelişmeler olacak ki. Bak sen bile böyle şaşıp kalacaksın bu yaşadıklarına. Yani nasıl böyle oldu diye. Hadi bir de tabağımızı dökelim. Eyvah! Gördünüz mü? Berbat ettim her yeri. Bak şimdi. Zaman zaman birileriyle bir telefon görüşmeleri yapıyorsun birisiyle bak. Gördünüz mü? Şurada da kocaman bir fare. Bak böyle var ya birisi var.
Belki senin akrabaların olabilir. Belki de eşinin akrabası olabilir. Bak burada kocaman bir fare var. Ee, seni hiç çekemeyen ve sürekli seninle ilgili konuşmalar yapan, senin arkandan konuşan birisi. Yaşça senden çok büyük birisi bu. Ama sürekli böyle senin arkandan konuşuyor. Seni her fırsatta ama her fırsatta seni kötülemeye çalışıyor. Ve sen bu insana hiçbir kötülük yapmamışsın. Hatta tam tersine iyilik bile yapmışsın. Senden büyüktür diye saygı duymuşsun. Senden büyüktür diye söylediklerine sesini çıkartmamışsın. Ama bir yerde böyle sesini çıkartmamışsın, çıkartmamışsın ya, bir yerde kendine bir canavar yapmışsın. Her yerde seni kötülüyor, her yerde senin arkandan konuşuyor. Ha zaten seni bilen bilir. Öyle değil mi? Bilmeyen de nasıl bilirse bilsin, çok önemli değil. Bak şurada bir boğa çıkmış, bak kafasını böyle yan çevirmiş. Boğanın sırtında bakar mısın böyle? Boğanın sırtında bir <clears throat> güzel bir ev gibi bir şey. Yakında çok güçleneceksin. Böyle var ya, zannedersem hayalindeki o eve en sonunda kavuşacaksın. Evet, hayalindeki istediğin eve kavuşacaksın. Bak burada bir inek çıktı. Kocaman bir inek. Ya çok güzel. O kadar güzel kısmetler peş peşe peş peşe geliyor ki. Bak şöyle. Bak şu. Şöyle gördünüz mü? Bir şeyi parmaklarının ucuyla incitmeden tutmaya çalışır gibisin. Yani bir şey, bir şeyler yapmaya çalışıyorsun ama etrafındakileri kırıp dökmeden. Hani şöyle de bakarsan bir yengeç sanki. Şurada da bir kalabalık var. Bak gördünüz mü? Bak karanlık karanlık. Böyle bir, bu bir sıkıntılı bir kalabalık. Ama ne kalabalık bilmiyorum da biraz sıkıntılı bir kalabalık gibi. Ha, böyle bir cenaze töreni gibi bir tören olabilir arkadaşlar. Şimdi kızmayın. Ee, iyiler olduğu kadar kötüler de var hayatımızda. Bakın böyle bir cenaze töreni gibi bir törene katılabilirsiniz. Ama bu katılacağınız tören sizin çok yakınınız değil. Ama siz bunun içinde bulunacaksınız. Bak böyle, çünkü dışarı doğru gidiyor. Hani sizin hanenizle şey değil yani. Bakın burada bir ay yıldız çıkmış. Devlet kapısından çok güzel bir haberiniz geliyor. Bak böyle bir var ya, böyle bir evle ilgili, bir inşaatla ilgili haberiniz geliyor. Burada bir uçak çıkmış. Yurt dışına gitmek gibi bir hayaliniz varsa ya da yurt dışında belki orayla yurt dışında bir işmiş yapıyorsunuz. Yolunuz açık çıkmış. Çok aydınlık, çok temiz. Evet. Burada bak birbirine ulaşmaya uz-, ulaşmaya çalışan iki kişi çıkmış. Bak bir tanesi bu, bir tanesi bu. Sanki bu bir erkek, bu bir bayan gibi. Sanki bu erkeğin iki kişi elini kolunu bağlıyor gibi çıkmış arkadaşlar. İki kişi onu tutuyor sanki. Ee, belki de birlikte olduğunuz insan, partnerinizle aranızda bir takım problemler olmuştur. Fakat şöyle e, bir durum çıkmış. Birileri onu dolduruyor size karşı ve onu sizden çekmeye çalışıyorlar. Fakat bir şekilde yeniden bir araya geleceksiniz. Hani bütün bu dolduruşlara, bütün bu e, yaşananlara rağmen bir araya geleceksiniz. Fakat bu sefer siz o dolduran kişilerle onun görüşmesini istemeyeceksiniz. Güzel güzel gelişmeler var. İnşallah her şey istediğiniz gibi olur. Evet, şurada yine bir ev çatısı gibi bir çatı bak. Bu bir ev olayı var. Kesinlikle bir ev olayı var ve bu ev olayı neyse en güzel şekilde halledilecek gibi görünüyor. Burada bir çift gözlük, bir e, gözlük camı. Bazı şeylerin gerçek yüzünü görmeye başlıyorsun. Bak sen böyle arkandan konuşuluyor, işte ne konuşuluyor bilmiyorsun. Bir şeyler konuşulduğuna eminsin ama ne olduğunu bilmiyorsun. Bak uzakta şehir dışı gibi bir yere gidiyorsunuz. Böyle bir gezme amaçlı gidilecek bir yer. O gittiğiniz yerde birileriyle böyle bir yüzleşme yaşayacaksınız. Bak o gittiğiniz yerde böyle bir tane adam var. Bir erkek yani böyle kısa boylu şişman gibi çıkmış. Ee, böyle yani espri yapar gibi, şaka yapar gibi şakaya vurdurarak sizin hakkınızda konuşulan her şeyi söyleyecek. Siz bunu yani her şeyi söyleyecek size. Siz bundan her şeyi öğreneceksiniz. Arkandan ne konuşuluyor, kim senin hakkında ne diyor, işte seninle ilgili neler denmiş, neler denmemiş, bunların hepsini öğreneceksin. Ha, üzülecek misin? Hayır, üzülmeyeceksin. Boş ver, meyve veren ağaç taşlanır diyoruz ya her zaman. Konuşsunlar dursunlar. Diyorum ya, sen çok iyi bir şeyler yapıyorsun. Demek ki doğru yolundasın. Bu doğru yolunda git. Kimsenin seni yıldırmasına izin verme. İnşallah her şey senin için çok daha güzel olur. Ee, ne diyeyim, bugünlük de bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın canlarım benim. Hoşça kalın.